Herkese selamlar. Bu maçta ALTINORDU Boluspor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Aslında çok da fazla söylenecek bir şey bulamadım bu maç hakkında. Söylenecek en başta şey nedir? Skor bir bir beraberlikten sona erdi. ALTINORDU kendi sahasında Boluspor'u konuk etti. ALTINORDU transferleri yaptı. İlk evvelsi haftaki maçını izledim de geçen haftaki maçını izleyemedim. Yenildiği maçı. Yendiği maçta Gençler Birliği daha yeni kadro kurmuştu. O da şansınaydı. İyi bir kadro kurduğunu gördük. İlk maçı olmasına rağmen o yeni transferli Gençler Birliği'nin iyi oynadılar. Buna rağmen ALTINORDU da iyiydi. İyi gözlemledim. Yeni transferlerle birazcık çehresi değişmişti. Bu maçta nasıl oynayacaktı önemliydi. Aslında iyi de oynadı. O eski Altınordu'dan eser yoktu. İyi bir takım olmuşlar. Bu tabii ki ne kadar yeter küme düşme hattından kurtulmasına, o ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Burada sadece kendi oyunu yetmiyor. Rakiplerin oyunu da önemli. Gençler Birliği gümbür gümbür geliyor. Bugün hemen bakayım, Gençler Birliği Pendik Spor'u bir sıfır yendi. Pendik Spor ayağı çok iyi top oynayan, çok iyi oyunculardan kurulmuş bir takım. Playoff hattı içerisinde olmasına rağmen Gençler Birliği deplasmanda bir sıfır galip geldi. Bu şaşılacak bir sonuç değildi. Ben ilk izlediğim Gençler Birliği o yenilmesine rağmen beğenmiştim. Bir de bu oyuncular birkaç hafta sonra tam formuna eriştiğinde yani insan ister istemez diyebilir bu takım şampiyon bile olabilir. Şu anda tabii Gençler Birliği on üçe yükseldi. otuz dört puana yirmi bir puan fark var. Tabii ki böyle bir imkanı yok gibi. Ama kümede kalma yolunda büyük bir yol kat etti. Bu takımı ALTINORDU yenmişti. bir sıfır geriye düşmesine rağmen şimdi ALTINORDU Boluspor karşısında da bir sıfır geriye düştü ama bir şekilde beraberliği yakaladı penaltıyla da olsa. Maç bir bir beraberlikte sona erdi. ALTINORDU biraz önce dediğim gibi kümede kalabilir, iyi oynuyor. Gelecek için bir ışık var. Boluspor berabere kalmasına rağmen playoff hattı dışında avarajdan maçı da fazla. Bandırma Spor, Çaykur Rizespor, Pendik Spor. Pendik oynadı, onu saymayalım. otuz dörder puanda. Boluspor gibi bu iki takımın eksik maçları var. Onlar bir puan alsa bile yani Boluspor'un puanla üzerine çıkacak. Boluspor şu anda dokuzuncu sırada otuz dört puan ve avarajdan dokuzuncu sırada. Üzerindeki üç takımın da dört, dört takımın da otuz dört puanı var. Ve onlar da ikisi playoff içinde, biri playoff dışında, üçü playoff içinde, biri playoff dışında. Yani galip gelmiş olsaydı otuz altı puana yükselecekti. Üçüncü sıradaki Keçiören Gücü ile puanını eşitleyecekti. Ama bunu başaramadı. Tabi bu ligde her an her şey olabilir. Fakat Boluspor için pek iyi bir maç değildi. Ben Boluspor'u beğenmedim bu karşılaşmada. Daha çok şey beklerdim. Fakat olmadı. Maçta da öyle orta sahada geçen, genelde orta sahada geçen bir mücadele oldu. Kaleye çok fazla gidilmedi. Çok fazla pozisyon olmadı. Aslında maça iyi başlayan taraf Altınordu'ydu. İkinci dakikada Emircan'dan bir tehlike yaş- yarattı. Şutu out'a gitti. Beşinci dakikada Selim çaprazda altı pasın hemen önünde. Topu önünde buldu. Vole vurdu. Volevari bir vuruşu yakın mesafeden üstten out'a attı. Bu da kaçan bariz bir gol pozisyonuydu Altınordu için. Bu Altınordu baskısı bir yedinci dakikaya kadar sürdü. Ondan sonra oyun dengelendi. sekizinci dakikada Boluspor'da iki sarı kart yedi. Bir beşinci dakikada sarı kartı yiyen, rakibini hızlı çıkarken engelleyen Bülent Cevahir. dokuzda ben sekiz yazdım ama burada dokuz demişler. Eray Ataseven sarı kartı gördü. Kötü başlamıştı Boluspor. Sonradan toparladı. Maça denge geldi. Karşılıklı birbirlerini knockout etmeye çalıştılar. Karşılıklı birer gol oldu. Ve maç bir bir beraberlikle sona erdi. Ben yine buradan notlarımdan gideyim. on sekizinci dakikada Eray Ataseven şutu az farkla out'a gitti Boluspor adına. yirmi birinci dakikada kısa düşen kaleci vuruşunda sağ tarafta Metehan topla buluştu. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Ayağından fazla açtı. Orada kaleci çıktı aldı. Hemen arkasında da Şeref vardı. Şeref'e bıraksa belki çok etkili bir vuruş golü getirebilirdi orada. Şeref de zaten burada birazcık üzüldü, kızdı. Top ona geliyorken Metehan topu aldı götürdü diye. Ama Metehan da orada farkında olmayabilir oyuncunun. Kendisi de zaten müsait pozisyonda sayılırdı. Ayağından açmasaydı kaleciyle karşı karşıya kalacaktı.
yirmi dördüncü dakikada hatalı geri pası Emircan aldı. O anda Boluspor defansından oyuncu müdahale etmek istedi. Emircan topa dokundu, onu geçti. Sol çaprazda şut karşı karşıyaydı. Kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı. Kaleci Çağlar Şahin Akbaba topu çıkarmayı başardı. yirmi dokuzuncu dakikada Bregu bekletmeden bir vuruş yaptı. Cezanın içerisinde kaleye yakın mesafeden iki Altınordu'lu oyuncu arasından ayağıyla hızlı bir vuruş yaptı. Kaleci de hemen ayağını uzattı. Ali Emre Yanar ayağıyla o topu çıkarmayı başardı. Tabii beklenmedik bir şuttu. Kaleci refleksten o topu çıkarmayı başardı. kırk birinci dakika burada yine Bregu'nun şutu var. Kaleye yaklaştı, şutunu çekti, avuta gitti. Burada yine bir Altınordu'lu oyuncunun hatası vardı. Sol tarafta Boluspor atağı gelişiyordu. Boluspor'a göre sağ taraftan bir Boluspor atağı. Altınordu'lu oyuncu rakibinin önündeki topa sertçe vurdu. Kendi diğer tarafa doğru, yani Altınordu'nun sağına doğru bir vuruş yaptı. Birazcık da geriye. En Altınordu'ya göre en sağda, Boluspor'a göre en solda boş pozisyonda Bregu vardı. Top da onun önüne geldi. Yani asist gibi bir şey oldu. Bregu yaklaştı, şutunu çekti ama avuta attı ve bu da Boluspor için kaçan bir pozisyon oldu. İlk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarı elli sekizinci kırk dokuzuncu dakikada bir Bolu tehlikesi vardı. elli sekizinci dakikada Bregu'nun soldan topu götürdüğü cezanın ayakla içeriye doğru kale paralel gidip orada pasını Dlovu'ya, Dlovu Dino diyeyim ben ona, okuması zor. Dino'ya pasını attı. Dino şutunu çekti ve takımını öne geçirdi. Boluspor bir sıfırı yakaladı. Aslında beraberlik kokan bir maçtı. Hata yapan kaybedecekti. Burada yine Bregu'nun topu iyi taşıması ve Dino'nun vuruşu. Tabi burada Altınordu'nun defans oyuncusuna da top çarptı. Birazcık kaleci yanılttı. Gol yenmesindeki sebeplerden biri de onu ekleyebiliriz.
altmış ikinci dakikada bir orta vardı. Metehan kafasını vurdu. Kaleci Çağlar Şahin uçtu ve topu çıkarmayı başardı. altmış altıncı dakikada Ali Özgün arkasında rakip var. Cezanın içerisinde Altınordu'ya yarı sol taraf. Ali oradan döndü, önünü boşalttı, anında uzak direğe doğru vurdu ama top out'a doğru gitti. Diğer uzak direk dibinden kaleyi isabetsiz bir şut olarak geçti bu kayıtlara. seksen üçüncü dakikaydı. Metehan'ın önü kapalı toplan gidiyor. Cezanına yaklaştı. Burada Tugay, Tugay'dı sanırım. Tugay geldi, ayağını uzattı, faulünü yaptı. Şimdi Metehan'ın önü kapalı, cezanına yaklaşmış, cepheden gören bir yer, şut çekemez, çalım atamaz, pas vermek zorunda kalacak ya da kaptıracak. Ve arkadan gelip faul yapıyorsun. Bir de tabii burada bakıyorum sarı kartta yemiş miydi? Sarı kartını yemedi, faulü yaptı ve tabii ki çok tehlikeli bir yerdi. Oradan öyle bir hareket yapıyorum. bir sıfır öndesin zaten. Maçın sonlarına geliniyor. Takımını tehlikeye düşürecek bir hareket. Hiç yapılmaması gereken bir hareketti. Neyse ki orada gol yemedi. Bu gol çünkü ona yazacaktı. seksen sekizinci dakikada ilginç bir şey yaşandı. Oyuna seksen Oyuna seksen yedinci dakikada giren Melih Okutan bir dakika sonra elle oynama yüzünden penaltıya sebebiyet verdi Boluspor aleyhine. Tabi burada V A R da inceledi. Penaltıyı onayladı. Penaltıyı ilk önce Metehan topun başına geçti. Genelde Ahmet İlhan Özek atar ama bu sefer Metehan attı. Kaleci kurtardı. Oyun devam etti. V A R hakemi uyardı. Kaleci Çağlar Şahin'in iki ayağı da çizginin ilerisindeydi. Yani bir ayağı çizgide olmak zorundaydı. Olmayınca penaltıyı tekrarlamaya hükmetti hakem. Bu sefer Ahmet İlhan Özek geçti topun başına. Riske girmedi. Topu yerden değil, çatala yakın yerden, yukarıdan vurdu. Artık onu hiçbir kaleci kurtaramazdı. Golü attı ve Altınordu Ahmet İlhan'ın son dakikalarda, uzatma dakikalarına girildiği anda attığı golle beraberliği yakaladı.
Ve doksan artı üçte gol geldi. Maç bir bir beraberlikle sona erdi. Genelde ortada geçen bir maçtı ama yüzde elli sekize yüzde kırk iki ALTINORDU daha çok toplu oynadı. on altıya sekiz daha çok şutu var. Fakat tabii isabetli şutta beşe üç çok da fazla fark olmadı. Kornerlerde dörde iki ALTINORDU üstünde. Ortalarda yirmi altıya on Altınordu'nun üstünlüğü vardı. yedi orta daha fazla ALTINORDU, üç Bolu isabetli orta atabildi. Faullerde Boluspor on altıya sekiz daha fazla faul yaptı. Offside'lerde üçe dört Boluspor'un üstünlüğü vardı. ALTINORDU yani istatistiklerde bakarsak evinde oynamanın da verdiği avantajla bir tık daha iyiydi. Ama tabii ki maç bir bir beraberlikle sona erdi. Bu Altınordu'nun üstünlüğü çok da fazla skoru değiştirecek bir üstünlük değildi. Tabii pozisyonlar vardı. İki takım adına da Altınordu'nun birazcık daha fazlaydı. Atan kazanacaktı. ALTINORDU hiçbirini faydalanamadı. Bir elle oynama sayesinde kazanılan penaltıdan golü buldu. Bu da tabii ki oyunun dengeli olmasının sebeplerinden biriydi. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.